Çok değerli işçi kardeşlerim, bizleri sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmiyoruz. Alkış değil, hakkımızı istiyoruz. Sağlık işçisi de emeğin hakkını istiyor. Hepinizin yakından bildiği gibi kamuoyunda hekim zammı olarak adlandırılan çalışma diğer tüm sağlık çalışanının tepkisiyle karşılaşınca isabetli bir karar ile yeniden değerlendirmek üzere bütçe görüşmelerinden sonraya bırakılmıştır. Pandeminin kahramanlarını, sağlık çalışanlarına müjdemiz var denilerek açıklanan haberiyle kimlerin sağlık çalışanı olarak, kimlerin kapsam dışı tutulduğu net olarak ortaya çıkmıştır. Yapılan açıklamalarla sağlık işçisinin sağlık çalışanı olarak görülmemiş olması bizleri derinden üzmüştür. Ki hekimlere yapılacağı ilan edilen ve biz sağlık işçilerinin de desteklediği zamlarla ilgili kimsenin bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntımız ayrıştırılmakta, ötekileştirilmekte, sağlık hekim işidir sözünün boşa çıkartılmasında, çalışma barışının altına dinamit yerleştirilmesinde, fedakarlığın meslek ayrımına tabi tutulmasında, sağlık işçisinin sağlık çalışanı olarak görülmemesinde, nimet külfet dengesinde işçiye sadece külfetin yazılmasındadır. Öncelikle bilinmelidir ki sağlık ve sosyal hizmet işçisinin yetkili sendikası olarak işçiyi sağlık çalışanı olarak